İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, su krizi protestolarından sonra yine Türkiye'yi suçladı.
مذاکره باشه، هدایت های رهبر صنعت هسته‌ای ما نشون داد که سازمان انرژی اتمی ما با چه تا زمانی که این آدم مجنون
Dicle ve Fırat nehirlerinin kullanımında adalet ilkesine uyulmadığını ileri sürdü. İki büyük ve güçlü nehri tek bir ülke kullanırsa bunun sonuçları bizi etkiler dedi. Peki gerçekler Ruhani'nin dediği gibi mi? Doğruluk payı var mı? Burada verilecek yanıt tek. Ruhani İran halkına yalan söylüyor. İran'ın güneybatısındaki Huzistan eyaleti kavruluyor. Bölge sakinleri çaresiz. Mart ayından bu yana kuraklık ve su kıtlığı çekiyorlar. Hükümete ve su kaynaklarının kötü yönetimine karşı öfkelerini ifade etmek için sokaklara döküldüler. Protestolar haftalardır sürüyor. Biri polis olmak üzere en az 5 kişi öldü. Polisin gerçek mermiyle müdahale etmesine rağmen İranlı yetkililer sorumluluğu reddediyor. Ölenlerin kaos peşindeki bilinmeyen isyancılar tarafından vurulduklarını iddia ediyorlar. İran için su krizi kronik bir sorun. 1979 İslam devriminden önce de su protestoları düzenleniyordu. Yıllar geçti, sorun büyüdü. Kalıcı çözüm üretilmedi. İran yönetimi halkının taleplerini karşılamak yerine suçu başkalarına attı. İran kamuoyuna yönelik bu propagandada karalanmaya çalışan ülkelerin başında Türkiye geldi. Oysa İran'daki su krizinin Türkiye ile ilgisi bulunmuyor. İran coğrafi konumu itibarıyla şanssız bir ülke. Yeterli yağış almıyor. Sadece Hazar Denizi kıyısında dar bir şeritte sulak arazi var. Ülkenin geri kalanı ya yarı kurak ya da kurak iklime sahip. Bu olumsuz doğal koşullarına endüstrileşme, kırsaldan kente göç, hızlı nüfus artışı ve kişi başı su tüketiminin artması eklenince kriz kaçınılmaz hale geldi. Doğal kaynaklar yıllardır yanlış yönetilince su sorunu içinden çıkılmaz bir hale aldı. İran yönetimi kısa vadede hızlı çözümler peşinde, çareyi baraj inşa etmekte arıyor. İran'da şu anda 192 baraj var. Bu sayı 40 yıl öncesine kıyasla 10 kat fazla ve çoğu çok büyük. Kurak bir ülkede bu denli yüksek sayıda barajın varlığı havzalarda buharlaşma yaratıyor. Yani eldeki su da uçup gidiyor. İran'da yağışlar son 20 yılda %20 oranında azaldı. Oysa bu dönemde sadece Karun Nehri üzerinde 4 yeni baraj inşa edildi. Ayrıca tarım arazilerine giden su kaynakları endüstriyel kullanıma yönlendirildi. Su kaynakları azalan çiftçiler zor durumda kaldı. İran kendi göllerini de kurutuyor. Orta Doğu'nun en büyük gölü Urmiye, 20 yıl içinde suyunun yaklaşık %90'ını kaybetti. Sebep aynı: yanlış kullanım, hatalı baraj yapımı. Fakat İran hatalarıyla yüzleşmek yerine sorumluluğu komşularına yüklüyor. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani su krizi protestolarından sonra yine Türkiye'yi suçladı.
مذاکره باشه، هدایت های رهبر صنعت هسته‌ای ما نشون داد که سازمان انرژی اتمی ما با چه تا زمانی که این آدم مجنون.
Dicle ve Fırat nehirlerinin kullanımında adalet ilkesine uyulmadığını ileri sürdü. İki büyük ve güçlü nehri tek bir ülke kullanırsa bunun sonuçları bizi etkiler dedi. Peki gerçekler Ruhani'nin dediği gibi mi? Doğruluk payı var mı? Burada verilecek yanıt tek. Ruhani İran halkına yalan söylüyor.
دوست دارم راجع به مسائل داخلی بیشتر در
Çünkü Türkiye geçmişte olduğu gibi bugün de sınır aşan su kaynakları üstünde işbirliği yaklaşımı izliyor. Fırat Nehri'nde Keban ve Karakaya barajları inşa edilirken saniyede 350 metreküp su bırakılması taahhüt edildi. Komşu ülkelerin ihtiyacı dikkate alındı. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında yapılan diğer baraj ve hidroelektrik santrallerinde de aynı politika izlendi. Türkiye 1987 yılında Suriye ile imzalanan protokolle de saniyede 500 metreküp su bırakmayı taahhüt etmişti ve günümüze kadar bu söze hep sadık kaldı. İran ise son 5 yıldır özellikle yaz aylarında Irak'a giden suyu ya tamamen ya da büyük oranda kesiyor. Bu durum zaten ciddi bir su sorunuyla karşı karşıya olan Irak'a büyük zarar veriyor. Diğer deyişle İran sınır aşan su kaynakları konusunda işbirliğine giden Türkiye'ye asılsız suçlamalar yöneltirken kendi komşusunun suyunu kesip ülke içine aktarıyor.
در برابر توطئه‌گران و در برابر افتتاح بسیار حائز.
Ruhani'nin son suçlamalarının arkasında başka bir faktör daha var. Yanlışlarıyla yüzleşemeyen İran, halkın öfkesini yatıştırmak için faturayı başkasına kesiyor. Oysa diplomatik gerilim yerine işbirliğine zemin sağlanabilir. Sınır aşan su kaynakları konusunda Türkiye ile yeni ortaklıklar ve yatırım imkanları yaratılabilir. İran yönetimi halkının taleplerini karşılamak yerine suçu başkalarına attı. İran kamuoyuna yönelik bu propagandada karalanmaya çalışan ülkelerin başında Türkiye geldi.
İran'da yaşayan Türkler, giderek kimliksel ve ekonomik ayrımcılığa seslerini yükseltiyorlar. Ruhani'nin yeni döneminden pek de ümitli olmayan Güney Azerbaycan Türkleri, uluslararası medyaya ve Türk dünyasına seslerini duyurma mücadelesi veriyorlar. Türklerin dini lideri Şeriatmedari ev hapsine mahkum edildi. Şeriatmedari, Türk diline özgürlük ve Azerbaycan bölgesine otonomi istiyordu.
Türksen یا فارسن؟ خب ترکی رو جوری صحبت کنید، فارسی رو تو مدرسه و تو کوچه و اینا یاد می‌گیرن.
İran'daki Türklerin bugün temel ve hayati olarak gördükleri istekleri bulunuyor. Özellikle Azeri sıfatı yerine Türk olarak adlandırılmalarını istiyorlar. Bunu, Haray Haray Men Türkem sloganları ile her defasında dile getiriyorlar. Ayrıca İran Anayasası'nın 15. maddesine dayanarak, Türk dilinin öğretilmesini ve Türk dilinde eğitimin verilmesini talep ediyorlar. Bir diğer önemli talepleri ise, Türkiye sınırına 60 kilometre uzakta olan Urmu Gölü'nün susuzluktan kurtarılması. Güney Azerbaycanlı Türk aktivistler, Urmu Gölü'nün İran rejimi tarafından kasıtlı olarak kurutulduğu görüşünde. Türkiye sınırındaki Türk nüfusun, İran'ın iç bölgelerine yerleştirilmesinin hedeflendiği konuşuluyor. Iğdır'dan Hakkari'ye uzanan İran sınırındaki Maku, Hoy, Çaldıran ve Urmu gibi şehirlerde Türklerin çoğunlukta olduğu biliniyor.
İran'da yaşayan Türklerin bir diğer şikayeti ise dengesiz kalkınma. İran'da Kirman, Fars ve İsfahan gibi Fars yoğunluklu eyaletlerde sanayi atılımları yer alırken, Güney Azerbaycan'daki eyaletlere bu yatırımların yapılmadığı belirtiliyor. Bunun sonucunda, Güney Azerbaycan Türklerinin bu eyaletlere işçi göçü verdiği ve bunun sonucunda birçok Türk'ün o bölgelerde asimilasyona kurban gittiği belirtiliyor. Ayrıca, vergi oranlarına baktığımız zaman ise, Güney Azerbaycanlıların bölgelerinde vergi oranlarının İran ortalamasının hep üzerinde olduğu görülüyor. 45 milyon civarında nüfusu olduğu belirtilen İran'daki Türklerin bir diğer başlıca problemi ise siyasi baskı. Bugün onlarca Türk aktivist ve Türk milliyetçisi pan-Türkist suçlamalarıyla hapis cezalarına çarptırılmış durumda. Gerek Güney Azerbaycan Milli Uyanış Hareketi, gerekse Çöhreganlı'nın faaliyetlerine izin verilmemiş, her ikisine de karşı sert biçimde karşılık verilmiş ve polisiye tedbirlerle bastırılmaya çalışılmıştır. Çöhreganlı, ABD'ye gitmek ve siyasi faaliyetlerini buradan sürdürmek zorunda kalmıştır. Ayrıca İran dışında kurulup, merkezi büroları da yurt dışında bulunan Azerbaycan Fedayin Örgütü, Güney Azerbaycan Halk Cephesi ve Azerbaycan Kurtuluş Teşkilatı gibi örgütler, çoğunlukla İran hükümetinin yasa dışı bulduğu ve faaliyetlerini gizli biçimde yürüten topluluklardır. Türk dili ve Urmu Gölü problemleri adına, sosyal medyada Türkçe makale ve şiir yazdığı için hapse atılan ve mahkemeye çıkarılmadan tutuklanan Habib Sasaniyan'ın açlık grevi hala unutulmadı. Dünya Ana Dili Günü'nde Türk dili için basın açıklaması yapan Siyamek Mirzai, 10 yıl hapis ve 2 yıl sürgün cezasına çarptırıldı. İran Meclisi'nde Türk milletvekillerinden oluşan bir Türk fraksiyonu bu sesin yükseldiğinin sadece bir kanıtı. Ruhani'nin yeni döneminden pek de ümitli olmayan Güney Azerbaycan Türkleri, uluslararası medyada ve Türk dünyasına seslerini duyurma mücadelesi veriyorlar. İran'da Azerbaycan Türklerinin son yıllardaki kendini gösterme yolu, Tebriz'in Traktör Sazı adlı 1. Lig futbol takımıyla olmaktadır. Takımın her maçı merkeze karşı önemli birer protestoya dönüşmekte, bir bakıma merkeze karşı talepleri ifade şekline bürünmektedir.
Ne şahından fayda gördük, ne şanlı imamından, ne şahından yarar gördük, ne şanlı imamından. Ağrı gördük, acı gördük, dağlası İran'dan. Yeter artık kalk ayağa, kocaman Azerbaycan. Yumruğunu kaldır bağır, bağımsızlık istiklal, bağımsızlık istiklal, bağımsızlık istiklal.